Ne yapacağız şimdi tertip? Babam çok kızacak. Senin yüzünden bozuldu.
Ben ne yaptım tertip?
Sus, cevap verme. Senin yüzünden dedim, senin yüzünden. Bas gaza tertip, bas gaza tertip. Bozuldu işte. Devam et.
Basmasaydın tertip. Söyleme amcam öyle, beni döver sonra.
Konuşma. İç şunu. Beni mi dövsün? Önüne bak. İyi ki Dileği almamışım. Hadi. İç şunu.
Gelmediler mi gözüm? Allah Allah. Tamam tamam telefonlaşırız. Bir şey geldi bunların başına Ulviye.
Demedim mi sana Davut? Schnell, los, çabuk karakola telefon et.
Geliyorlar, geliyorlar.
Geldiler mi? Aa çok şükür. Halis, yavrum. Hah, geldiniz mi?
Gelin buraya bakayım. Dumkoflar.
Ne oldu tertip? Bozuldu mu?
Bozuldu işte bunun yüzünden.
Halis.
Vallahi ben bir şey yapmadım amca.
Sus, patlatırım meseleyi. Malları da bırakmadan mı geldiniz?
Bıraktırmadı ki amca. Orada bozuldu. Vallahi iki adım. Ben söyledim.
Halt. Şikayet yok.
Evet Galip, çok ayıp. En kötü şey. Birlikte gittiniz oraya.
Tüh. Al birini, vur ötekine.
Ah.
Oğlum bir işi de bitirin be, görelim, iftihar edelim.
Ah, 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 e, ay, nein Davut, asılma öyle kulaklarına, çok tehlikeli.
Evet baba, yapma bunu Dilek'in yanında. Evde çeker.